Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek reçeli yapalım beraber. Burada 1 kilo çileğim var. Bunları güzelce ben yıkadım, suda beklettim. Şimdi böyle temizleyelim. Küçük olanları bu şekilde, büyük olanları da şöyle büyük olanları da böyle ikiye bölerek yapabiliriz. Güzelce saplarını koparalım. Temizleyelim. Böyle. Şimdi ben çileklerimi hepsini temizleyeyim. Geleyim. Evet, ben çileklerimi temizledim. Ayırdım, tertemiz oldu. Şimdi 4 su bardağı şekerim var, yani 1 kilo. Onu üzerine döküyorum. Evet, böyle. Hepsini boşalttım. Şöyle bir sallayalım. Şeker aşağılara kadar insin. Bunu bir gece ben buzdolabında bekleteceğim. Kaynatırken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim reçelim bir gece buzdolabında bekledi. Bakın çileklerimi beklettim bir gece. Şöyle hafiften karıştıralım bir. Çok hafiften. Şekeri altına çökmüş. Onu hafiften şöyle karıştıralım.
Evet, çok fazla karıştırmayalım, çileklerimiz ezilmesin. Ocağımızın altını açalım şimdi. Orta ateşte kaynayana kadar açık bırakalım. Sonra kısık ateşe alacağız. En büyük gözün kısık ateşinde kaynatacağız reçelimizi. Evet, şimdi kaynasın. Evet, reçelimiz kaynıyor. Altını kıstım, kısık ateşte. Köpüğünün taşmaması için de bir çay kaşığı tereyağı atıyorum. Şöyle. Tereyağı tadında bir farklılık yaratmıyor. Parlak ve çok köpük olmamasını sağlıyor. Hiçbir zararı yok tereyağının. Şimdi böyle bir 20 dakika kısık ateşte yavaş yavaş kaynasın. Evet, 20 dakikadır kaynıyor reçelim. Şöyle hafiften karıştırayım, bakın. Çileklerimde hiç dağılma yok. Bir yemek kaşığı limon suyu koyuyorum. Onu da hafiften karıştıralım böyle. Bir 10 dakika daha karışacak çünkü tam kıvamını almamış. O zaman 10 dakika kaynasın. Kontrol ederiz o zaman. Biraz tabağa koyup buzdolabına koyup bekletir. Kıvamına bakarız. Şimdi 10 dakika sonra görüşelim. Evet. Reçelimiz kaynamaya devam ediyor. 30 dakika oldu. Şimdi şöyle alalım biraz suyundan. Şöyle soğusun. Buzdolabına koyayım. Bakalım kıvamına nasıl olmuş. Evet. Buzdolabında beklettim. Şimdi kıvamına bakalım.
Evet, bakın damlalar yavaş yavaş damlıyor. Hızlı damlamıyor. Kıvamı olmuş demektir. Tabii siz kıvamını daha katı seviyorsanız, daha kıvamlı seviyorsanız bir 10-15 dakika daha bekletebilirsiniz. Bu kıvam benim için iyi. Bakın son damlalar düşmüyor artık. Soğuduğu zaman da, dolaba girdiği zaman da zaten katılaşıyor biraz daha. Bu iyidir. Çocuklarım da ekmeği suyunu daha çok sevdiği için çok katılaşmasını istemiyorum. Kıvamı bizim için iyi. Evet, şöyle bakalım. Şu hafiften köpüklerini de alalım. Şöyle. Evet. Şöyle reçelimiz oldu. 30 dakika kaynatmış oldum ben. Şöyle ocağımızın altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, çilek reçelim hazır. Kıvamı ve rengi çok güzel oldu. Şimdi kavanozlarımıza koyalım. Evet, şöyle. Çileklerimde hiç dağılma olmamış. Bakın çok güzel duruyor. Evet. Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, çilek reçelim hazır. Bakın kıvamı falan çok güzel oldu. Soğuduğu zaman daha da katılaşacak bu. Şöyle bakın tane tane. Hiç dağılma yok. Gayet de güzel. Ben 30 dakika kaynattım.
Verdiğim ölçülerle yaparsanız sizin çilek reçeliniz de bu şekilde olur. Güzel. Ben şimdi hemen tüketeceğimiz için kapatmıyorum, vakumlamıyorum kapaklarını. Siz tabii kışa saklamak istiyorsanız sıcakken kullanılmamış temiz bir kapakları kapatıp ters çevirerek soğuduktan sonra da güneş almayan bir dolabınızda saklayabilirsiniz. 2 seneli, 2 sene, 3 sene hiç bozulma yapmıyor bu ölçüde yaptığınız zaman. Tarifimizi denerseniz, memnun kalırsanız lütfen yorum bırakın bana da. Ve videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Tekrar başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.